Müzzemmil suresi Mekke döneminde inmiş olup 20 ayettir. Sure adını birinci ayette geçen ve örtünüp bürünen anlamına gelen el-Müzzemmil kelimesinden almıştır. Sûrede Hazreti Peygamber'in nübüvvet görevine hazırlanmasını sağlayacak ilkeler ortaya koyarak kendisine zor bir görev yükleneceği ve sorumluluğu ağır bir mesaj gönderileceği, onun için kendisini eğitmesi gerektiği vurgulanıyor. Kur'an'ı belli bir düzen içinde düşüne düşüne okuması ve Rabbinin şanını yücelterek ona gönülden bağlanması emrediliyor. Hazreti Peygamber'e inkarcıların çirkin ve incitici sözlerine karşı sabırlı olması tavsiye edildiği sûrede, inkarcıların kıyametin kopmasından itibaren karşılaşacakları azaba değinilerek Firavun'un da ağır bir azaba yakalandığı örneği veriliyor ve bunların Rablerine ulaşmak isteyenler için bir öğüt olduğu ifade ediliyor. Elden geldiğince Kur'an okuyup ibadet edilmesi, namazın aksatılmadan ikame edilmesi, zekatın verilmesi, Allah rızası için hayırlar yapılması, infak edilmesi ve Allah'tan af dilenmesi gerektiği anlatılıyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey vahye bürünerek takva elbisesi giyen Nebi! Birazı hariç olmak üzere geceleyin kalk. Gecenin yarısında veya ondan biraz eksilt ya da buna biraz ekle ve Kur'an'ı belli bir düzen içinde düşüne düşüne oku. Çünkü biz sana sorumluluğu ağır olan bir mesaj bırakacağız. Doğrusu gece vakti motivasyon bakımından zihin gündüzden daha zinde olur. Okunanlar daha da berraklaşır, derin anlamlara nüfuz eder. Zira gündüz senin uzun süre uğraşacağın işler olacaktır. Rabbinin adını an, onu düşün ve bütün benliğinle, varlığınla yalnız O'na yönel, O'na teslim ol. O doğunun da batının da Rabbidir. Ondan başka ilah yoktur. O halde sen yalnız O'na sığın, yalnız O'na güven. O bütün zamanların ve mekanların mutlak hakimidir. Ne Doğu tarihinin ilk süper gücü olan Pers İmparatorluğu'nun ne de Batı Romalılarındır. Doğudaki ve batıdaki bütün devletler, ülkeler, milletler Allah'ındır ve oralardaki tek otorite de O'dur. Güneşin doğduğu ve battığı bütün yerlerin sahibi Allah'tır ve her şey O'nun kudretiyle varlığını sürdürmektedir. Gerçek şu ki yeryüzü Allah'ındır. Kullarından dilediğini O'na mirasçı kılar. Ancak istikbal Allah'a karşı sorumluluk bilinciyle yaşayanlarındır. Araf 7'ye 18.
Onların söyledikleri çirkin, inciltici, aşağılayıcı sözlerine karşı sabrederek mücadeleye devam et. İrtibatı tamamen kesmeden anlayışlı ve hoşgörülü davranarak onlardan uzak dur. Nimet içerisinde yüzen o yalancıları bana bırak ve onlara biraz daha zaman tanı. Hiç şüphesiz bizim yanımızda ağır prangalar, boyunduruklar, yakıcı bir alev vardır. Boğaza takılıp kalan ve öteye geçmeyen berbat bir yiyecek ve acıklı bir azap vardır. O gün şiddetli bir sarsıntıyla yeryüzü ve dağlar sarsılır ve hepsi de esintiyle tozan kum yığınlarına döner. Ey insanlar! Gerçekten biz Firavun'a Resul gönderdiğimiz gibi size de örnek, model olacak bir Resul gönderdik. Firavun, gönderdiğimiz Resul'e karşı geldi de kendisini sert bir azapla yakalayıverdik. Hal böyleyken hala küfürde direnmeye devam ederseniz, çocukların bile ak saçlı ihtiyara çevrileceği bir günün şiddetinden nasıl korunacaksınız? O günün dehşetinden gökler bile parçalanır ve Allah'ın sözü kesinlikle yerine gelir. Bu ayetler size bir öğüttür, hatırlatmadır. Dileyen bu öğütten yararlanarak Rabbine doğru yol tutar. Senin ve bazı arkadaşlarının gecenin ya 2/3'üne yakın bölümünü ya yarısını ya da 1/3'ünü uyanık, ayakta geçirdiğini Rabbin biliyor. Gecenin ve gündüzün sürelerini yaratan ve belirleyen Allah'tır. O sizin buna dayanamayacağınızı bildiği için yükünüzü hafifletti. Farz kılmayıp onu kolaylaştırdı. Onun için Kur'an'dan kolayınıza geldiği kadar okuyun, gece ibadetini kolayınıza geldiği gibi yapın. Aranızda hastalar olacağını, bir bölümünüzün Allah'ın lütfettiği geçim payını elde edebilmek için yeryüzünde oradan oraya koşacağını, bir bölümünüzün de onun yolunda savaşacağını Allah biliyor. Öyleyse ondan kolayınıza gelecek kadar okuyun. Namazı aksatmadan ikame edin ve zekatı verin. Allah'a gönül hoşluğuyla farz olandan başka hayırlar ve infaklar da yapın. Çünkü hayır olarak ne yaparsanız onu Allah yanında daha kıymetli ve mükafatı daha büyük olarak bulacaksınız. Ve Allah'tan bağışlanmanızı dileyin. Hiç kuşkusuz Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir.